İstanbul, Stockholm ve Berlin'den çok çok daha fazla uyuşturucu kullanan bir kent İstanbul. Uyuşturucunun başkenti. Kütahya'ya gelen Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Türkiye'de uyuşturucu ile ilgili büyük bir mücadelenin olmadığı İstanbul, uyuşturucunun başkent olmuş konumunda şu anda dedi. Kütahya ziyaretinde gazetecilerin sorularını yanıtlayan Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, uyuşturucuya karşı büyük bir mücadele verilmiyor. İstanbul, Stockholm ve Berlin'den çok çok daha fazla uyuşturucu kullanan bir kent İstanbul, uyuşturucunun başkenti olmuş konumunda şu anda dedi. Özdağ, uyuşturucuya karşı büyük bir mücadele verilmiyor. Bir süre önce İstanbul Üniversitesi Adli Bilimler Enstitüsü'nün İstanbul'da kanalizasyonda yapmış olduğu bir araştırma çok çarpıcı. İstanbul, Stockholm ve Berlin'den çok çok daha fazla uyuşturucu kullanan bir kent İstanbul, uyuşturucunun başkent olmuş konumunda şu anda. Sadece bir geçiş rotası olarak değil, kullanım rotası olarak da uyuşturucunun başkenti olmuş durumunda. 2004'te askere alınan gençlere sorulduğunda uyuşturucu ile hiç karşılaştığınızda sorusunu 100 askerden 4'ü evet cevap verirken 2014 yılında bu rakam %54'e çıktı. Bugün bu sayının daha da arttığını kesin bir şekilde düşünebiliriz. Uyuşturucu ile mücadele bu anlamda etkili bir mücadele değil, göçler de uyuşturucunun finansman kaynaklarını bir tanesi Afganistan'dan Türkiye'ye gelirken yanınızda ne getirirsiniz? Afganistan'dan Türkiye'ye gelseniz mobilya mı getirirsiniz, et mi getirirsiniz, tekstil mi getirirsiniz, uyuşturucu mu getirirsiniz? Onlar da onu getiriyorlar. Keza Suriye Savaşı'nın finansman bölgelerinden bir tanesi, hiç şüpheniz olmasın, Suriye'nin kuzeyinde uyuşturucu üretimi yapılan yer. Mersin bir sevk limanı, Mersin'in kuzeyi aynı zamanda Türkiye'nin ana üssü olarak belirlenmiş. Tabii bütün bunlar gerçekleşebilmesi için de bir kolaylaştırıcı ortamın olması gerekiyor. O da mevcut. Biz Tertemiz Türkiye projesiyle Zafer Partisi olarak uyuşturucu ile en kapsamlı iki boyutlu mücadeleyi gündeme taşıyoruz. Bunlardan birincisi uyuşturucu baronlarına karşı mücadele, ikincisi ise uyuşturucu illeti tarafından kontrol altına alınmış gençlerimizi zorunlu rehabilitasyona tabi tutmak. Uyuşturucuyu kolay erişilebilir olmaktan çıkartacağız. Bu sadece cezaların ağırlaştırmakla engellenebilecek bir şey değil, uyuşturucu ile mücadeleyi Türkiye sınırlarının dışına taşıyarak sistem içerisindeki boşlukları tıkamak ile ilgili bir şey diye konuştu. Bir senede 13 milyon sığınmacının yurtlarına döneceklerini anlatıyoruz. Kimsenin sormaya cesaret edemediği soruları soruyoruz ve üzerine gidemediği soruları da nasıl çözeceğimizi anlatıyoruz diyen Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Zafer Partisi 14 ay oldu kurulalı ve Türk siyasetinin gençlerinin ifadesiyle yeniden formatladı. Hiç hiç konuşulmayan konuları gündeme taşıdı ve çözüm önerilerini getirdi ve Türkiye'de Türk siyasetinin gündemini belirledi ve belirlemeye devam ediyor. Kimsenin sormaya cesaret edemediği soruları soruyoruz ve üzerine gidemediği ama çok büyük nitelik taşıyan sorunları da Nasıl çözülebileceğinizi anlatıyoruz. Türkiye ekonomisi ve Türk insanına Türk devlet sisteminin üzerinde oluşturduğu büyük yük geliyor. Biz Anadolu Kalesi projesi ile bir sene içerisinde 13 milyondan fazla sığınmacı ve kaçağın yurtlarına nasıl döneceklerini Türk milletine ısrarla anlatıyoruz ve anlatmaya devam edeceğiz. Arkasındaki ülkenin de detaylı olarak araştırılması. İstiklal Caddesi'ndeki terör saldırısı hakkında konuşan Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, İstiklal Caddesi patlamasında ortada net bir şey yok. Suriyeli olduğu söyleniyor ama Suriyeli fizyolojisine sahip değil. Filistinli olduğu Birleşmiş Milletler İslam Ofisi'nde 6 aydan beri destek aldığı ifadesi bilgi olarak geçiyor. Hatta bu kişinin yakalandığı zaman işlendiği refleksleri uzun yıllar terör konusunda çalışmış insanların şaşırtıcı bir şekilde bulduğunu görüyoruz, dinliyoruz. Arkasındakilerin kim olduğunu, hangi terör örgütüyle bağlantısının olduğu, hangi terör örgütünün hangi ülkenin taşeron olarak anıldığını da daha detaylı olarak araştırılması gerektiğini düşünüyoruz. 9 ay önce Taksim Meydanı'nda bir tehdit mesajı bulunduğunu sizler de hatırlayacaksınız. Atatürk anıtı önünde cep telefonuna çekilmiş bir fotoğraf var. Acaba o tehdit ile bu saldırı arasında bir bağlantı var mı? Bunun detaylı olarak araştırmak lazım. Süleyman Soylu'nun yapmış olduğu Amerika Birleşik Devletleri'nin saldırının arkasında olduğu açıklaması eğer doğru ise Erdoğan neden Amerikalıların başsağlığı dileğini kabul etti? Evet ile bu konu henüz aydınlığa kavuşmuş değildir. Saldırının gerçekleştiren unsurun çok önemli değil, arkasındaki gücün, devletin kim olduğu konusunda iki farklı görüşün olduğunu devletin içerisinde görüyoruz. Üstelik böyle bir saldırı mı yapılacağının da ilgisinin devlet kuruluşlarına geldiği anlaşılıyor. 15 günden beri İstiklal Caddesi'nde bir teyakkuz olduğu görüyoruz diye konuştu.
İstanbul Üniversitesi Adli Bilimler Enstitüsü'nün İstanbul'da kanalizasyonda yapmış olduğu bir araştırma var. Sonuçları çok çarpıcı. İstanbul, Stockholm ve Berlin'den çok çok daha fazla uyuşturucunun kullanıldığı bir kent. İstanbul uyuşturucunun başkenti olmuş durumda ne yazık ki arkadaşlar. Sadece bir geçiş rotası olarak değil, bir kullanım rotası olarak da uyuşturucunun başkenti olmuş durumda. 2004'te askere alınan gençlere sorulduğu zaman uyuşturucuyla hiç karşılaştınız mı diye 100 askerden 4 tanesi karşılaştım diyordu. 2014'te bu sayı %54'e çıktı. Bugün bu sayının daha da artmış olduğunu kesinlikle düşünebiliriz. Uyuşturucuyla mücadele bu anlamda etkili bir mücadele ne yazık ki değil. Göçler de uyuşturucunun finansman kaynaklarından bir tanesi. Afganistan'dan Türkiye'ye gelirken yanınızda ne getirirsiniz? Afganistan'dan Türkiye'ye gelseniz mobilya mı getirirsiniz? Et mi getirirsiniz? Tekstil mi getirirsiniz? Yoksa uyuşturucu mu getirirsiniz? Onlar da onu getiriyorlar. Keza Suriye İç Savaşı'nın finansman bölgelerinden bir tanesi, hiç şüpheniz olmasın, Suriye'nin kuzeyindeki uyuşturucu üretimine yapılan yer. Mersin bir sevk limanı. Mersin'in kuzeyi aynı zamanda Türkiye içine sevk ana üssü olarak belirlenmiş. Tabii bütün bunların gerçekleşebilmesi için de bir kolaylaştırıcı ortamın olması lazım. Siyasi ortamın olması lazım. O da mevcut. Biz Tertemiz Türkiye projesiyle Zafer Partisi olarak uyuşturucuyla en kapsamlı iki boyutlu mücadeleyi gündeme taşıyoruz. Bunların başında hiç şüphesiz 13 milyon sığınmacı ve kaçağın Türkiye, Türk ekonomisi, Türk insanı, Türk devlet sistemi, sağlık sistemi üzerinde oluşturduğu büyük yük geliyor. Biz Anadolu Kalesi projesiyle bir sene içerisinde bu 13 milyon sığınmacı ve kaçağın yurtlarına nasıl döneceklerini Türk milletine ısrarla anlatıyoruz ve anlatmaya devam edeceğiz. Türkiye eğer bu sorunu çözemezse diğer sorunlarını da çözemez. Bunun bilincindeyiz ve Türk halkı da her geçen gün birazcık daha bu noktayı anlıyor. Ekonomik krizi aşmamızın ön şartının bu 13 milyon sığınmacı ve kaçağın Türk ekonomisi üzerinde oluşturmuş olduğu büyük yükü, büyük kamburu aşmak olduğunu başta esnaf olarak olmak üzere geniş kesimler görmeye başladılar. Ama Zafer Partisi'nin Türk siyasetine getirdiği büyük dinamizmi ve yeniliği en erken gören Türk gençliği oldu ve Türk gençliğinin de her geçen gün artan şekilde desteğini bir dip dalga şeklinde Zafer Partisi olarak alıyoruz. İnşallah önümüzdeki süreçte de bu destek artarak devam edecek. Öncelikle henüz ortada net bir şey yok. Suriyeli olduğu söyleniyor ama Suriyeli fizyonomisine sahip değil. Filistinli olduğu ve Birleşmiş Milletler İstanbul ofisinden 6 aydan beri destek aldığı ifadesi de bilgi olarak geçiyor. Hatta bu kişinin yakalandığı zaman gösterdiği refleksleri uzun yıllar terör konusunda çalışmış insanların şaşırtıcı bulduklarını duyuyoruz, dinliyoruz. Arkasındakilerin kim olduğu, hangi terör örgütüyle bağlantısının olduğu, hangi terör örgütünün hangi ülkenin taşeronu olarak kullanıldığının daha detaylı olarak araştırılması gerektiğini düşünüyoruz. 9 ay önce Taksim Meydanı'ndan bir tehdit mesajı yollandığını sizler de hatırlayacaksınız. Atatürk Anıtı'nın önünden bir cep telefonuyla çekilmiş fotoğraf var.
Acaba o tehditle bu saldırı arasında bir bağ var mı? Onu detaylı olarak araştırmak lazım. Süleyman Soylu'nun yapmış olduğu Amerika Birleşik Devletleri'nin saldırının arkasında olduğu açıklaması eğer doğruysa Erdoğan neden Amerikalıların başsağlığı dileğini kabul etti ve Süleyman Soylu gibi düşünmediğini ifade etti? Özetle bu konu henüz aydınlığa kavuşmuş değildir. Saldırının gerçekleştiren unsur çok önemli değil. Arkasındaki gücün, örgütün, devletin kim olduğu konusunda iki farklı görüşün olduğunu devlet içerisinde de görüyoruz biz. Üstelik yapılacağının da, böyle bir saldırının yapılacağının da bilgisinin devlet kuruluşlarına geldiği anlaşılıyor. 15 günden beri İstiklal Caddesi etrafında bir teyakkuz olduğunu görüyoruz çünkü. Bütün servisler orada.